Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta Dragons oynayacağız. Sesim neden böyle çıkıyor? Çünkü saat gece 3.
3-10 geçiyor.
Evet, yanımda muhteşem insan, harika, unbelievable Hakan ve osuruklu Buğra var. Nasılsınız beyler?
Yalnız kardeşim şu an dragonları salmıyorum üstüne.
Mükemmeliz, süperiz.
Bak kitim var.
Delikanlı adamsın kanka. Arkadaşlar bu gece saat 3'te video çekiyoruz. Çünkü ben şehir dışındayım. Ve bu gece video çekmemiz gerekiyordu. Ama eve geç gelebilmem neticesiyle size eskileri de yad etmek amacıyla Dragons oynayalım dedik.
Hı.
Haklı mıyım bu Burak'a efendim canım?
Burak'cığım arkana bak kanka be.
Hain kostok.
<laughs>
<laughs> Abi ne yaptın sen?
Allah.
<gasps> Harbiden Buğra abi.
Buğra sen nasıl bir insansın? Buğra sen nasıl bir insansın?
Sen bana osuruklu Burak dersin ha.
Kanka ben gerçeklerden bahsettim.
Koltuğumun sesini hala algılayamamış olman.
Şimdi ben sana bir şeyin sesini bir algılatacağım ama dur, dua et. Gece geç.
Tamam.
Şuraya çıkmam lazım. Hako'ya bak, aynı yere gidiyor. Ulan Hako in lan aşağı. Hakan yalnız buradan bir düşersek var ya.
Neredesiniz ha?
Harbiden abi. Biri gelse ikimizi de alır götürür valla.
Selam canım.
Abi sende iksir var mı? Ha yok.
Yok bebeğim ya.
Okey.
Ben zaten en çok bu sınıfı seviyorum. Diğerleri tırışka, ben sana söyleyeyim.
Aynen bu aslında bunun en pahalı kit olması lazım bunun da.
Bence de abi en güzeli bu ya.
Aynen.
Şey durun bir.
<laughs> Buğra ne yaptın oğlum? Kendi olduğun yere mi koydun?
Hayır kanka adamlara attım. Sen beni o diğer adamla karıştırdın.
O.
Ne diyorsun ya?
Öldüm.
Oh Buğra.
Ya.
Ne oldu lan ha?
Millete köstek Burak.
<laughs>
Bak şimdi size geliyor. <laughs> Ne oldu oğlum sizin altınızda sağlam değil.
Kanka ben düşsem ölmem lan buradan.
Ölürsün. Bak Hakan öldü.
Aa, düşürdüm.
Hakan'cığım. Hakan yanıma gelme, git buradan, uzaklaş benden.
Baba.
Yalnız buradan.
Bizim Burak'la ilk çektiğimiz seri buydu.
Kanka iyi gidi günler ya. Valla duygusal anlar yaşıyorum ya.
Ejderhalardan kaçıyoruz. <laughs> Bu akşam çok nostalji yaptık gençler.
Evet, Burak'la sırlara yolculuk. Anam.
İşte şimdi hayatın film şeridi gibi geçtim Burak'cığım önünden.
Kanka neler geçti neler. Bir tek hayatım geçse iyi. Oğlum ne kadar çok ejderha var la.
Daha ne? Yok kanka aynen.
Ne diyorsun ya?
Yemin ederim.
Hakan öldü mü lan? Ölmemiş daha.
Yok abi ben aşağıda saklanıyorum şu an.
Anam anam garip anam.
Aha düştü la.
Oğlum nasıl öldün ben? Yazıktır, ayıptır, günahtır ya.
Önüme düştün abi böyle var ya.
Burak öldü mü lan?
Dananan, dandari darari.
Nerede?
Hakan inşallah ölürsün.
Oğlum ben burada ölmem he. Vallahi ben burada ölmem.
İnşallah ölürsün Hakan. Neredesin lan?
Ben bu gece ölmezsem. Öyle bir şarkı var lan.
Hakan sen neredesin daha?
<laughs> Abi saklandım.
He he.
<chuckles>
Oğlum neredesin harbiden sen?
Kanka pusulayı aç.
İmkanı yok ben burada ölmem.
Pusulayı açtıktan sonra şeye bas.
Ha Volvoroto.
Bak şu an ölüyor. Şu an ölüyordu. Zor kurtardı. Hakan.
Ben buradan ölmem dediği yere bak.
Ya.
Ya Allah kahretsin ya.
Ya.
Hadi bir el daha gençlik.
Aa! Oğlum ben öyle bir şey yapmadım halde. Aa! Şu an ben dönmüyorum abi.
<laughs> Hakan'ın içine girmişler.
Hakan içine ejder kaçmış oğlum. Ben sana söyleyeyim. Hadi bir el daha atalım.
Acilen. Aynen.
Bak yalnız ejdere dikkat et, içeride basur yapar. Çok tehlikeli. Vazelini falan eksik tut. Tutma yani, eksik tut. Bir gün Buğra ile ben CS'de yine oynuyoruz. Nasıl oynuyorum?
Buraları keseceksin değil mi?
Nasıl oynuyorum? Niye?
Benim videoda aynısı yapmış diye ben orayı bugün sansürledim kanka.
Hangilerini lan? Ha videonun buralarını ki.
Çüksüzü kurtardı. <laughs> Orayı attım kanka.
Hah.
Ondan sonrası yere bip koydum. Başka sahneye <laughs> geçti.
<chuckles>
Kanka ben profesyonel bir adamım yahu. Oğlum 5 kişi. Bunda da adam bekliyorsun, hiç hoş değil yahu.
Kesinlikle.
Kozmetik menüsü. Mont.
8'de mi başlıyordu abi?
Aha kanka ejderha bindim. Allah.
Ne yaptın lan?
Oha lan harbiden.
Kanka ben tavuğum ve ejderhaya binebiliyorum.
Ha benim de games'im var lan.
Bize bakın. Biz uçan ejderha ve tavukların birleşiminden oluşan bir yaratığız.
Dur başka.
Oğlum bu ne hal ya? Kanka çok acayibim la.
Bak.
Şöyle müsait bir yere ineyim dur. Oğlum. La salla beni. Heh indim. Başka neler var?
Şöyle dur bir dur.
Ne kadar acayip şey var lan.
Oğlum benim bunu direkt ha. Gençler bakın abiniz uçuyor Dragon'la.
Kanka ben bir şey yapmaya çalışıyorum ama olmuyor ya.
Şu Dragon'un oyuncakları yeni çıktı. Yeni izledim kanalda. Yurt dışı bir kanalda tanıtıyorlardı da. Şöyle dehşet derecede güzeldi. Gelse koleksiyonumu alacağım.
Kanka ben ne çıkardım la? Oğlum bu ne la? Ana. Kanka bak neler yapıyorum.
Oha.
Bu ne lan?
Kanka neler yapıyorum.
Oha. Burak fantazi yapıyor.
Oğlum şekil olarak hiç hoş değil.
Abi nereden alıyorsun onu?
<laughs> Bu bana bilimsel bir şeye hatırlattı ya. <laughs> Şuna bak, kafası var ya.
<chuckles>
<laughs> Hakan gel. Gel seni ısıracağım Hako.
Hakan bak Wither'ım var. Gel oğlum. Kıs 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 kıs. Kap bura.
Oğlum şu tipime bir bak ya.
3, 2, 1.
Başlıyor şu an.
Şeklime bak, neler yapıyorum la.
Aha düştü.
Başlıyor galiba.
Aynen.
Yep.
Yes my friend.
O bizim meşhur harita.
Oo gibi.
Oo kanka. Ya bu değil. Bu değil.
Aa kit
Hangisi?
Bunun bir tane büyüğü var.
almadım lan.
Hatırlıyor musun büyüğünü?
Adalı olan mı?
Hayır, bir tane gemi var kocaman ama yani. Kafam kadar.
Kanka bu o.
Bu o değil,
Bu ya o.
Başka yok kanka.
bundan var kanka, bir tane çok büyük bir gemi var.
Kanka bu.
Kanka değil.
Vallahi kanka
Ya vallahi diyor oğlum değil.
Burak senin burada sürekli çıktığın yer hatta şu şeyin içi değil mi? Evet bak aynı yerine gitmişsin.
Yavrum var mısın iddiaya? Tam bu değil, bundan daha büyüğü var diyorum sana.
Selam yavrum.
Aleykümselam canım.
<laughs> Yanındayız. Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor.
Kanka yani
<chuckles>
o bizim gezegen geri zekalı diyor.
Kimsin sen?
Ah, atlayamadım.
Çık dışarı. Çık.
Burada yukarı çıkmamız lazım kanka.
Bir profesyonel olarak çıktım kankacığım.
Ne diyorsun ya?
Yemin ederim. Buraya da çıkalım mı kanka?
Allah.
500 kişi çıkalım beyler oraya. Az kişi geldik.
<chuckles>
Oğlum burada dağılacağız ha, ben söyleyeyim.
Ben
Hepiniz buraya geldiniz.
çok kalabalığız.
Çok yanlış yaptınız.
Aynen hep Hakan yüzünden.
Hep benim yüzümden mi?
Hakan'ın belli günleri var. Buğra üstüne gitme adam.
<chuckles>
<laughs> Acıların çocuğu. Ana suyun altında batmış gemi mi acaba?
<gasps> Aa, lan öldüm.
Tanana.
Kanka bak bir kişiyi temizledik aramızda.
Kaka neyse kaka.
Kanka bir tanesi benim üstüme doğru geliyor.
Ne diyorsun ya?
Yemin ederim. Ölürsem şuraya
Uf oğlum neler oluyor la?
Aha.
yedim bir tane kanka.
Az daha ölüyordun abi.
Bu savaşın galibi kim kanka?
<laughs> Zombi çok yar. Oo, Allah'tan adam onu oraya attı da.
Of of of.
Katliam var orada, baksana şu.
Aynen kendini öldürdü lan.
Uf, kendileri de uç.
Aa kurtuldu.
<laughs>
Kanka ne yapacağız lan?
Kanka ilk üçe girdik, gerisi artık önemli değil. Sen ya da ben kazanacağız işte. Ya da o yap.
O zaman ben intihar ediyorum kanka.
Kanka yapma.
Burak abi sen orada ölürsün. Dedim verdim. <chuckles>
Sen ne diyorsun? Sen kimsin lan ha? Sen kimsin lan ha?
Kurtuldu lan.
Sen kimsin lan ha? Burak'ım lan ben. Hayırdır lan siz ha?
Ha kanka son saniye ben de kurtuldum. Ah sarılı gitti.
Aha adam gitti. Adam gitti.
Adamı yediler la. <chuckles> Valla.
Kanka sen mi ben mi?
Hayır, hayır, hayır.
Aha düştü. Düştü.
Ben de düştüm be. <laughs> Burak won the game.
Bu savaşın galibi Burak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Dragons oynadık. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.